Kıymetli izleyiciler, haberin nabzına hoş geldiniz. Rusya Savunma Bakanı Sergey Shoigu yaptığı açıklamada düşmanlardan gelebilecek muhtemel saldırılara hazırlanmak için nükleer tatbikatlar yapıldığını söyledi. Kremlin sarayından yapılan açıklamada Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in nükleer silahla yapılan tatbikatı çevrimiçi izlediği belirtildi. Açıklamada Plesetsk uzay üssünden Yars kıtalar arası balistik füze ve Barents Denizi'nden Sineva balistik füzesi Katmaçya'daki Kura poligonuna fırlatıldı. Tatbikatta havadan seyir füzelerini fırlatan uzun menzilli uçaklar da yer aldı ifadelerine yer verildi. Tatbikatlar kapsamında askeri yönetim ve operasyon personelinin hazırlık düzeyinin denetlendiği kaydedilen açıklamada stratejik caydırıcı güçlerin tatbikatının hedeflerine başarıyla ulaşıldı. Tüm füzeler özelliklerini kanıtlayarak belirlenen hedeflere ulaştırıldı denildi. Rusya Savunma Bakanı Sergey Shoigu'nun Putin'e tatbikatla ilgili bilgi verdiği kaydedildi. ABD Dışişleri Bakanlığı, Rusya'nın nükleer silah denemesi yapacağı konusunda Washington'u bilgilendirdiğini bugün açıklamıştı. Bakanlık sözcüsü Ned Price da, bu Rusya'nın gerçekleştiği rutin bir tatbikat. Rusya sebepsiz, saldırganca bir şekilde nükleer tehditlerde bulunurken bizi bilgilendirerek sürpriz faktörünü ortadan kaldırıyor ve yanlış hesaplama riskini de en aza indiriyor ifadelerini kullandı. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.